Herkese bir kez daha merhaba arkadaşlar. ETS 2'de 1.39 Multiplayer'da kış modu nasıl aktif edilir? Kış modunu nasıl oynarız multiplayer'da? Bunun cevabını arkadaşlar bu videomuzda vermeye çalışacağım. Aramızda belki bilmeyen olabilir veya hiç, hiç yapmış olmayan olabilir. O yüzden elimden geldiğince arkadaşlar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Aslında çok basit yöntem. Bundan 3-4 gün önce single player için bir kış modu videosu çekmiştim. Orada açıklamada bütün modlar vardı. O modu indirenler bir kez daha indirmeyebilir. Yani indirmeye de gerek yok. İndirmeyenler de yine bu videonun açıklama kısmına arkadaşlar modları koyacağım. Onları indiriyorsunuz. Ardından mesela şimdi artık ben onları indirdim. Bakın buraya yazdım kış modu diye. Hemen başlayalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane mod var. Ne olduğunu zaten hangi modun ne olduğunu açıklamaya yazdım. Bir kez daha buradan bakalım. Bu kış modunun kendisi. Heavy Winter etrafı, çevreyi, yolları karlı, ağaçları karlı gösteren mod. No Fog işte sabahları hariç bütün zaman kısmında sisli oluyor. Güzel görüntüye sahip oluyorsunuz. Fizik modu acayip bir şekilde arkadaşlar kayıyor araç, kamyon ve yani ben multiplayer'da ban yeme şansınız yüksek. O yüzden ben bunu kullanmıyorum multiplayer'da. Bu da biraz lastiklerin karlı görünmesini sağlıyor. Dimmed Headlights işte araçlarda kamyonların ışıklarının böyle fazla parlamamasını sağlıyor. Dark da eğer etkinse o da geceleyin gökyüzünün daha karanlık bir yapıya sahip olmasını sağlıyor arkadaşlar. İndirdiğiniz arkadaşlar modları masa üstünden ben hepsini aldım. Fizik modunu kullanmıyorum. O size kalmış yani. Şöyle arkadaşlar bakın hemen kopyaladım. Ardından bu kez belgelerdeki ets2 mp. Bakın bu değil, bu. ets2 mp klasörünü açtım. Burada siz de daha önce belki bunu yapmayanlar vardır. Mod klasörü olmayabilir. Mod klasörü yoksa elinizde yeni değil bir tane klasör oluşturun ve içine mod yazın. Mod. Ardından oluşturduğunuz klasörün içine arkadaşlar açın ve buraya yapıştır deyin. Bakın hepsi geldi. Fizik modunu almadım ben. O dedim demiştim isteğe bağlı size kalmış yani. Ardından arkadaşlar bu işlem bu kadar. Şimdi oyuna multiplayer'dan giriş yapacağız ve o etrafı, çevreyi karlı göreceğiz. Oyun içinde bazı ayarlar var mı? Onu size hemen göstereceğim. Hemen başlayalım arkadaşlar ve hemen geçelim oyuna.
Evet arkadaşlar, Truckers MP'den oyunumu açtım ve artık giriş yapıyorum. Artık sadece simülasyon 1 ve 2 değil, bütün ProMods dahil arkadaşlar kış modu görünüyor. Ben hatta şimdi ProMods'tan gireyim. Burada hangi profilse onu seçtiniz ve herhangi bakın burada bir modla bir işiniz yok. Direkt arkadaşlar oyuna giriş yapıyorsunuz. Evet. Artık ProMods yüklendi. Şimdi o çevreyi yani bunu daha önce single modda söylemiştim arkadaşlar. Oyun içinden bazı ayarlar var. Yani şu yüksek dinamik aralık HDR'yi açmanız lazım ki o güzel bir görüntüye sahip olsun. Yine aynı zamanda bitki örtüsü detayı ve çimen yoğunluğunda yüksek yapmanız lazım. Daha güzel görünmesi için arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar direkt oyuna giriş yapıyoruz ve bakın şu anda artık bağlanıyor. Multiplayer'da artık kış modu bu şekilde kullanılıyor. Şansımıza şu an gece olmuş. İnşallah sizlere gösterebilirim karlı havayı. Şöyle bir yukarıdan bakalım. Sıfırdan. Bakın. Aynen şu anda bakın karlı zaten yollar belli oluyor. Işıklı ortam. Artık siz de böyle multiplayer'de arkadaşlar karlı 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 oynayabilirsiniz. Ama dediğim gibi fizik modu gerçekten etkin olursa araç kayıyor. Haberiniz olsun. İşte çevreye bakın böyle karlı arkadaşlar. Şu an şansımıza gece oldu ama problem yok. Böyle karlı bir ortam sizleri bekliyor arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Gerçekten aslında çok da basit bir yöntem diyebilirim. Sizler de bu şekilde arkadaşlar ETS2 Multiplayer'da kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.